Ama Muslera gelen yabancılar için de Türkiye'ye yıllardır bakıyorum. Yani elli altmış seneden bahsediyorum. Aldığı parayı yüzde yüz hak eden bir sporcu. Yok.
Muslera gelmeseydi Türk futbol tarihi değişecekti.
Evet, Muslera Galatasaray'a gelmese
Hocam yani bu tuhaf bir şey.
Ya satıyorlardı ya. Galatasaray'da herkes gider, Muslera gidemez dedi. Dönerken, köşeye giderken birdenbire bir el uzanıyor ya.
bugün hayata küstü ya. E, friki atan çocuk. Hayata küstü.
Allah aşkına Erman abinin dediği doğru bir şey var.
Bunu nasıl çıkardı ya dedi.
Bir kaleci vardı. Ahtapot gibi mi desem, kaç tane ayak, kaç tane kolu vardı bugün ya? Kolu, bacağı, ahtapot ya.
İnanılmaz hocam.
Ama şu anki Galatasaray kalecisi eee, hakikaten gördüğüm en iyi kalecilerden eee, gelmiş geçmiş. Ve ona karşı oynamak istemezdim. Yani. Zor bir kaleci.
Muslera için bir kelimem var. Bir takımdan fazlası. Tek kelimeyle bir takımdan, hani var ya reklam bizim sponsorumuz.
Hı hı.
Şey, Ziraat Bankası'nın bir takımdan fazlası. Yani çok net.
Ee,
Sarı Kırmızı takım sahasında Aytemir Alanyaspor'u bir sıfır yendi diyor, değil mi? Arkadaşlardan rica edeyim, hocadan da Galatasaraylı oyunculardan da e, kusura bakmasınlar. Muslera bir, Alanya sıfır yazalım kestirmeden.
Alanya. Bence ona özel böyle bir nişan, bir şey vermek, yani Türk futboluna, Türk yani verdiği katkılar, yani sadece oyunculuğuyla, sporculuğuyla değil,
İdol oldu ya, idol oldu, idol.
Evet.
kişiliğiyle, karakteriyle gittiği her yerde sevilmesi.
İdol transfer etti Galatasaray.
Bir tane rakip taraftarın kendisine karşı bir olumsuz.
Hiç. Rakip taraftar, rakip futbolcu, kendi takım arkadaşı.
Tabii. Çok özel bir adam oldu yani.
Çok.
Ya şeyi görmesi lazım diğer futbolcular. Şimdi <clears throat> bazı futbolcular şeyi kaşıyor ya. Ya ben rakip takımın en sevilmedik, antipatik futbolcusuyla bir didişeyim de mesela.
Hı hı.
Bu tribünlerimi arkaya alayım. Gideyim gol attıktan sonra formayı elli beş kez öpeyim. İşte tribünlere oynayayım. Şimdi Fernando Muslera gidip Volkan Demirel'le sarılıyor her maçtan önce. Benden iyi kaleci diyor. Volkan da onu öyle şey yapıyor. Yani bir
Evet tabii.
Evet.
mütevazı sportmen fair play çerçevesi içerisinde meslektaşına destek de veriyor.
Evet, birbirlerine çok,
Bildi tüylerim diken diken oldu. Ben böyle sporcuları anlatırken idol ya. on bir milyon euro çok ucuza kapatmış Galatasaray yani.
ama o zaman çok kesin.
<clears throat> Tarihine damga vuran oyunculardan birisi net şekilde.
Doğru. Yani heykel dikilecekse birinin Galatasaray'da yakın zaman için dikilmesi gerekiyor.
Katılıyorum.